Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizin karşınızda sıfır hesapta kutu açma yapacağız arkadaşlar. Bu hesabı yeni arkadaşım Faik ayarlamıştı. Bu arada yeni sezonda yaklaşık 8'e kadar gelinmiş. Bir önceki sezondan da 45'e kadar var arkadaşlar. İlk önce bir önceki sezondan başlayacağım açmaya. Sonra yeni sezondakileri açacağım. Evet arkadaşlar, bakalım sıfır hesapta 700 küsür kupada olan hesapta ne çıkacak arkadaşlar. Bu arada hesabımızda 6 tane karakter var arkadaşlar. Şurada neler var? Burada da var. İlk önce burayı açalım. Şöyle verelim. Şöyle hemen hızlı hızlı açalım. Jessie'yi alalım. İlk karakterimizi almış olduk. Şöyle Jessie'ye verelim. Hemen en son karakter Jessie olduğu için Jessie'yi seçelim. Hemen bir büyük kutu açalım. Bir şey çıkmadı. Şuradan hızlıca geçtik. Önceki sezon diyoruz. Bismillah diyoruz. Açıyoruz. 98 dedi, bir şey vermedi. Bir savaş kutusu daha. 50, hiçbir şey vermedi. Evet, elmasımızı topladık. Savaş kutusunu açtık. 68 dedi. Bir şey vermedi. Bu arada jeton manyağı yaptı. Hiçbir şey vermiyor. Büyük kutu açıyoruz. 66 dedi. Ve Rosa. İkinci karakterimiz de geldi. Şuradan hemen Rosa ablayı alıyoruz. Önceki sezon diyoruz. Savaş kutusundan başlıyor, devam ediyoruz. Bir savaş kutusu daha diyoruz. 62 dedi. Bir şey vermedi. İlk megamızı açıyoruz arkadaşlar. Ya Allah, bismillah diyoruz. 4. 4 dedi. Mega kutudan 4 dedi ya. <laughs> Şaka mısın sen? 400'de jeton katlayıcı verdi. Büyük kutudan 120 dedi. Bir karakter geliyor. Darly. Evet. Darly geldi. Hemen şuradan Darly amcayı alıyoruz. Önceki sezona gidiyoruz. Savaş kutusunu açıyoruz. 2 dedi, bir şey vermedi. Bir büyük kutu diyoruz. 57 dedi. Gene bir şey vermedi. Elmasımızı alıyoruz şuradan hemen. Bir büyük kutu daha açıyoruz. 50 dedi. Bir şey vermedi. Savaş kutumuzu açıyoruz. 15 dedi. Bir büyük kutu daha açıyoruz. 78 dedi, bir şey vermedi. Evet. Bir büyük kutu daha geliyor. Bir büyük kutu daha geliyor. 17 dedi. Büyük kutu muydu bu? İki karakter birden mi?
Carl. Hadi efsanevi ver. Frank verdi. Destansı Frank. 17 dedi büyük kutudan. Frank verdi. Hadi arkasına da bir 7-8 patlat. 5 dedi be. 358 altın dedi be. 17 dedi ya. İlk defa 17 dediğini gördüm ya. Elmasımızı aldık. Bir büyük kutuda 67 dedi. Bir şey vermedi. Bir savaş kutusu daha açıyoruz. Yine bir şey vermedi. Bir büyük kutu daha açıyorum. Hadi. 138. Bir şey vermedi. Ha, bir dakika, bir dakika. Biz şeyde yanlışlık yaptık. Son çıkan karakter Frank'ti. Frank'i almadık. Evet. Frank'i alıyoruz hemen. Önceki sezona gidiyoruz. Bir büyük kutu açıyoruz. 26 dedi. 26 dedi. 26 dedi. Ne geliyor? Ne geliyor? Poco geldi. Poco. Neler oluyor? 26 dedi. 26. Bir büyük kutu daha. 52 dedi, bir şey vermedi. Hadi mega kutu ya. Mega kutulardan hiçbir şey vermedi. Hadi mega kutu. Hadi oğlum. Gene 5 dedi ya. Arkadaş mega kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Bir büyük kutu daha açtık. 75 dedi, bir şey vermedi. Gold'umuzu aldık. Savaş kutusunu açtık. Bir şey vermedi. Bunu da en son çıkan Frank'e basalım. Bir büyük kutu daha. Hadi oğlum. 51 dedi. Bir şey vermedi. Şu elmasımızı da aldık. Bir büyük kutu daha. O 138 dedi. Bir şey vermedi. Ben megaları artık saymıyorum yani. Bütün her şey büyük kutularda. Bana büyük kutuyla gel. Bana büyük kutuyla gel. 82 dedi, bir şey vermedi. Hadi mega. Beni rezil et. 7, 8, 9 yaz. 5 yazdı. Rezilsin Supercell diyoruz. Supercell rezilsin diyoruz. Bir savaş kutusu daha, gene bir şey vermedi. Bir 75 daha geldi. Onu da Frank'e verelim. Bir savaş kutusu daha, bir şey vermedi. Evet, buradaki son megamıza geliyoruz. Ya 5 dedi ya. Arkadaş 5 dedi ya. Şaka mı skandal mı bu ya? Büyük kutu 64 dedi. Bir şey vermedi yine. Bir elmas daha. Hadi 57. Ulan gene bir şey vermedi ya. Gene bir şey vermedi ya. Piper! Piper geldi. Savaş kutusundan Piper geldi. Hadi büyük kutu. Patlat destansı Sandy diyecektim ha. İçimde mi doğdu acaba? 51. Bir şey vermedi be.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Frank, Piper 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yok. Bu yoktu. 6 karakterimiz vardı. Şimdi 13 karakterimiz var. Toplamda 6 karakter vardı. Şimdi 13 karakterimiz. 7 karakter çıkartmış olduk arkadaşlar. Şöyle markete bir gidelim. 49 elmas. Bunu alsak mı acaba? Acaba alsak mı? Ya içimden birisi al diyor, al diyor. Alıyorum. Alıyorum. Elmasla aldım. Gözümü kapattım. Bastım. Gözümü açıyorum. Açıyorum. 5 dedi ya. 5 dedi ya. 5 dedi arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. 5 dedi. Hiçbir şey vermedi. Şu ikisini alabileceğimiz hızlı bir görev varsa hemen yapalım diyeceğim de yetmiyor yani. En az elmas kapmaca modu ve Shelly'nin görevlerini yaparsak anca olur. Onu da video gittikçe uzar. Onu da yapmayalım arkadaşlar. Ama güzel bir yeni sezona güzel bir kutu açılımı oldu. 2 tane destansı çıkarttık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni sezonda böyle videolar devam edecek. Bol bol kutu açılımları yapacağız. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.